Sleepless Beats.
Ellerimi bırakma artık son olsun bu. Dikenli kalmışım yolun başında olur mu? Kendimi gördüğüm anılara da sarıldım. Sensizliği tattığım içim artık aydın. Düşünmedin her şeyin bir sonu var. Bir sonu var her şeyin ve peşimizde hatıralar. Hatıralar sarmış yokluğunda naralar. Ne gitmen acıtır ne de artık bakışlar. Ve bitti artık sana sondu bu. Ne yokuşum artık ne de sarhoşum. Çoktan bitmiş hikaye tutunmuşum. Fark ettim ama çoktan yok olmuşum. Gelemedim kendime gittiğin o gün bugün. Kahroldum her gün bugünlerim kördüğüm. Neler çektiğimi sen ki bilemezsin. Bilemem ki şimdi kiminlesin. Sevmediğini söyleme şimdi dönüp bugün. Görüldü gözler ağlıyorken dün. Yarınları üzen sen bilemezsin kalp neden. Beni gördüğünü hatırla ve sadece gül. Ellerimi bırakma artık son olsun bu. Dikenli kalmışım yolun başında olur mu? Kendimi gördüğüm anlara da sarıldım. Sensizliği tattım ve içim artık aydın. Düşünmedin her şeyin bir sonu var. Bir sonu var her şeyin ve peşimizde hatıralar. Hatıralar sarmış yokluğunda naralar. Ne gitmen acıtır ne de artık bakışlar. Ve bitti artık sana sondu bu. Ne yokuşum artık ne de sarhoşum. Çoktan bitmiş hikaye tutunmuşum. Fark ettim ama çoktan yok olmuşum. Gelemedim kendime gittiğin o gün bugün. Kahroldum her gün bugünlerim kördüğüm. Neler çektiğimi sen ki bilemezsin. Bilemem ki şimdi kiminlesin. Sevmediğini söyleme şimdi dönüp bugün. Görüldü gözler ağlıyorken dün. Yarınları üzen sen bilemezsin kalp neden. Beni gördüğünü hatırla ve sadece gül.